Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizleri Karadeniz'in yeşille mavinin iç içe geçtiği, doğal güzellikleriyle büyüleyen, tarihi ve kültürüyle dikkat çeken bir ilçeye götürüyorum. Zonguldak'ın gözde ilçelerinden Kilimli'ye. Bu videoda Kilimli'nin tarihini, kültürünü, doğasını, yöresel lezzetlerini ve gezilecek yerlerini detaylıca konuşacağız. Hazırsanız Karadeniz'in kalbine doğru yolculuğa başlayalım. Kilimli, Zonguldak şehir merkezine sadece yedi kilometre uzaklıkta yer alan, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir sahil ilçesidir. Bölgenin geçmişi milattan önce bin dört yüzlü yıllara kadar uzanıyor. Bölgede sırasıyla Frigler, Britanyalılar, Romalılar ve Bizanslılar hüküm sürmüş. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu döneminde on dördüncü yüzyıl sonlarında bu topraklar Osmanlı topraklarına katılmış. Modern anlamda Kilimli bin dokuz yüz yirmi altı yılında nahiye, bin dokuz yüz elli iki yılında belediye olmuş ve iki bin on iki yılında ilçe statüsüne kavuşmuştur. Kömür madenciliği ile birlikte gelişen bu bölgede ilk kömür ocakları bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kurulmuş ve Kilimli kısa sürede bir emekçi kasabasına dönüşmüştür. Bugün hala ilçede madencilik önemli bir ekonomik faaliyeti alanı olarak devam etmektedir. Yöresel lezzetler. Kilimli mutfağı Karadeniz'in tipik lezzetlerini taşıyan zengin ve doğal bir mutfaktır.
İşte Kilimli'ye özgü bazı tatlar. Hamsili pilav. Karadeniz'in simgesi olan hamsiyle yapılan bol baharatlı ve kuş üzümlü özel bir pilav. Mısır ekmeği. Mısır unuyla yapılan bu ekmek balık yemeklerinin yanında vazgeçilmezdir. Karalahana çorbası. Özellikle kış aylarında sofraların baş tacıdır. Melengüç çiçeği tatlısı. Un, süt ve pekmezle yapılan yöresel bir tatlı. Cevizli kömeç. Hamurun içine ceviz konularak yapılan çıtır çıtır bir börek türü. Isırgan otu çorbası, fındıklı kabak tatlısı, etli lahana sarması ve pum pum çorbası gibi birçok yöresel lezzet de Kilimli'de tadabileceğiniz geleneksel yemekler arasındadır. Eğer bir gün Kilimli'ye yolunuz düşerse bu lezzetleri yerel lokantalarda ya da köy pazarlarında denemeyi unutmayın. Gezilecek yerler. Kilimli sadece tarihiyle ve mutfağıyla değil, doğal güzellikleriyle de ön plana çıkıyor. Şimdi gelin birlikte ilçenin gezilecek yerlerine göz atalım. Göbü Plajı, Kilimli'nin en güzel plajlarından biridir. Temiz denizi, sakin ortamı ve doğal yapısıyla yaz aylarında serinlemek isteyenlerin uğrak noktasıdır. Türkali Plajı, bir buçuk kilometrelik uzun sahil şeridiyle yaz boyunca hem ilçe halkının hem de turistlerin tercih ettiği popüler bir deniz ve güneşlenme alanı. Çevresinde kamp kurma imkanı da bulunuyor. Kilimli'yi kuş bakışı izleyebileceğiniz harika bir seyir noktasıdır. Gün batımında özellikle fotoğrafçılar için vazgeçilmez bir yerdir. Türkali Şelalesi. Doğayla iç içe bir yürüyüş yapmak, serin suların sesi eşliğinde dinlenmek istiyorsanız Türkali Şelalesi tam da size göre. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında doğa tutkunlarının ilgisini çekmektedir. Cumayanı ve Kızıl Elma mağaraları. Kilimli çevresinde yer alan bu mağaralar özellikle macera ve doğa tutkunu ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Kızıl Elma Mağarası yaklaşık altı kilometre uzunluğuyla Türkiye'nin en uzun mağaralarından biridir.
Kültürel yaşam ve etkinlikler. Kilimli'de yıl boyunca çeşitli kültürel ve sanatsal etkinlikler düzenlenmektedir. Özellikle yaz aylarında gerçekleştirilen Kilimli Festivali, ilçenin kültürel dokusunu tanıma fırsatı sunar. El sanatları sergileri, yöresel müzik dinletileri, halk oyunları gösterileri, açık hava sinemaları ve spor etkinlikleri halkla iç içe bir ortam sunar. Ayrıca köylerde hala geleneksel yöntemlerle üretim yapan yerel halk sizlere sıcak bir Karadeniz misafirperverliğiyle karşılayacaktır. Ulaşım ve konaklama. Kilimli, Zonguldak şehir merkezine çok yakın. Şehir merkezinden sadece on dakikalık bir yolculukla ulaşabilirsiniz. Eğer şehir merkezinden geliyorsanız en yakın havalimanı Zonguldak Çaycuma Havalimanı. Buradan araçla veya toplu taşımayla ilçeye ulaşmak mümkün. İlçede küçük pansiyonlar ve sahil kenarında konaklama imkanları da mevcut. Ayrıca günübirlik geziler için de oldukça uygun bir destinasyon. Kilimli hem doğal güzellikleri, hem tarihi zenginlikleri, hem de samimi insanlarıyla Karadeniz'in en sıcak yüzlerinden biri. Eğer kalabalıktan uzak, doğayla iç içe, huzurlu bir rota arıyorsanız Kilimli sizleri bekliyor.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Siz de Kilimli'yi ziyaret ettiyseniz yaşadığınız deneyimleri yorumlarda görmek isterim. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.